Sevgili öğrenciler, bu sorumuz sembolik mantıkta sembolleştirmelerle ilgili bir sorudur. Aşağıdakilerden hangisi çok anlamlılığa yol açar şeklinde bir sorumuz var. Arkadaşlar, A seçeneğinin dışındaki önermelere günlük dilde anlamlı cümleler, anlamlı örnekler verebiliyoruz. Ama A seçeneğine, A seçeneği ile ilgili örnek verdiğimizde birden fazla anlam elde ederiz arkadaşlar. Önce diğer e, örnekleri bir yapalım arkadaşlar. A seçeneğinin dışındaki önermelere örnekler verelim. Bir de A seçeneğine örnekler verelim ve farkını karşılaştıralım. Şimdi bakın, B ile ilgili örnek verecek olursak arkadaşlar nasıl bir örnek verebiliriz? Ali ve Ahmet ve Mehmet gezdiler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar anlamlı bir örnek verilebiliyor. Ve buradan Ali'nin, Ahmet'in, Mehmet'in üçünün birlikte gezdiği e, ortaya çıkıyor. Şimdi C ile ilgili örnek verecek olursak arkadaşlar, işte ne diyelim? Ahmet Ankara'ya giderse ve giderse giderse işte efendim Anıtkabir'i Anıtkabir'i ziyaret eder eder veya veya şu veyadan dolayı arkadaşlar efendim meclisi ziyaret eder. Meclisi ziyaret eder. Bakınız, buna da anlamlı örnek verebiliyoruz. D ile ilgili örnek yazalım arkadaşlar. D seçeneği ile ilgili. D ile ilgili şöyle bir örnek yazabiliriz. Ahmet Ankara'ya giderse Ankara'ya giderse efendim meclisi veya Anıtkabir'i Anıtkabir'i ziyaret edecek. Ziyaret edecek. Bakınız, bununla ilgili de örnek verebildik. Ee, E ile ilgili örnek verecek olursak arkadaşlar, Ali veya Mehmet Mehmet veya Ahmet camı kırdı. Camı kırdı. Yani üçünden biri kırdı. D, E ile ilgili de örnek verebildik. Şimdi bakın, A ile ilgili örnek yaparsak arkadaşlar birden fazla anlama ulaşırız. Niye? A ile ilgili örnek yaptığımızda şöyle bir önerme ortaya çıkar. İşte diyelim ki enflasyon artarsa efendim fiyatlar düşerse, fiyatlar enflasyon artınca fiyatlar artarsa artarsa malların fiyatı yükselir. Yükselir. Şimdi arkadaşlar burada çok anlamlı ortaya çıkar. Niye? Birincisi enflasyon artarsa malların fiyatı yükselir. Birinci anlam. İkinci anlam, enflasyon artarsa fiyatlar artar. İkinci anlam. Fiyatlar artarsa malların fiyatı yükselir. Üçüncü anlam. Bakın birden fazla anlam çıkıyor. Yani arkadaşlar burada önermenin ana eklemi tam kesin olarak belli değil. Ama diğer önermelerimizde ana eklemler belli. Bakın burada ana eklem ne? Ve, burada ise, burada veya, burada yine veya arkadaşlar. Ama burada birden fazla anlam çıkıyor ve malın yükselmesinin koşulu hangisine bağlı olduğu kesin olarak belli değil. Bundan dolayı çok anlamlı ortaya çıkıyor. Sorumuzun cevabı Adana'dır arkadaşlar.